Evet. iki bin dokuz iki bin on dört, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arası İlkadıma çeşitli hizmetlerde bulunmuş olan ve bugün fiilen görevi sona eren İlkadım Belediye Başkanım Sayın Necattin Demirtaş Beyefendi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz yılları için İlkadım halkının teveccühleriyle İlkadım halkına hizmet etmek üzere belediye başkanı olarak seçilen ve bugün resmen göreve başlayan Sayın İhsan Kurnaz Başkanım, Cumhur İttifakı'nın kıymetli il, ilçe başkanları ve yönetim kurulu, eski ve yeni belediye meclis üyelerimiz, siyasi parti temsilcilerimiz, İlkadım'ın kıymetli bürokratları, değerli memur kardeşlerim, esas itibariyle İlkadım'a hizmet eden, çok büyük fedakarlıklarda bulunan, İlkadım'ın emektarı ve cefakar işçi kardeşlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, oda başkanlarımız, her şeyden önemlisi, ilklerin kenti, İlkadımımızın çok kıymetli insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bugün burada İlkadım Belediyesi'nin devir teslim töreninde bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu özel gün olan mübarek Cuma günü ve aynı zamanda Ramazan ayı ve bu mübarek Kadir Gecesi'nde bizleri bir araya getiren Yüce Rabbimize dua ediyor. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Meşale şehir İlkadıma hizmet etmiş, rahmeti rahmana kavuşan tüm personellerimize rahmet diliyor, emekli olan ve yaşayan personellerimize sağlık ve uzun ömürler diliyorum. Kıymetli misafirler, selamlama konuşmasını yapmak üzere AK Parti İl Başkanımız Sayın Mehmet Köse Beyefendi'ye mikrofonu tevdi ediyorum. Buyurun başkanım.
Öncelikle hepinizi mübarek Cuma günü canı gönülden Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun değerli İlkadımlı hemşehrilerim. Çok saygıdeğer İlkadım Belediye Başkanım İhsan Kurnaz diye söze başlamak ne kadar mutlu bir şey. Gerçekten bu imkana bizi kavuşturan Yüce Rabbime hamd ediyorum. Yine hamd ediyorum gerçekten siz değerli hemşehrilerimizin teveccühüyle pazar günü bize mutlu sonucu yaşattığı için Cenab-ı Allah'a hamd ediyorum. Öncelikle tabii huzurunuza Cumhur İttifakı adına Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Vekili Aykut kardeşimle, Ülkü Ocakları Başkanı Gökhan Yaşar kardeşimle, yine Kadın Kolları İl Başkanımız Rabia Balıkeser ile, İlçe Başkanımız Ersin Kasap, Kavak İlçe Başkanımız Onur Bakır, yine İlk Adımımızın Gençlik Kolları Başkanı Ahmet kardeşim, Kadın Kolları Başkanım Merve Hanım'la birlikte ve teşkilatımızın, AK Parti'mizin, Milliyetçi Hareket Parti'mizin yöneticileriyle birlikte siz değerli hemşehrilerimizin huzurundayız. Mutluluğumuzu paylaşmak ve bugünü birlikte heyecanımızı paylaşmak üzere birlikteyiz. Yine çok değerli İlkadım Belediyesi'nin değerli personeli ve gerçekten bugüne kadar bizleri yalnız bırakmayan İlkadımlı hemşehrilerim. Evet, otuz bir Mart'ı geride bıraktık ama onun öncesinde tabiatıyla bugün il başkanı olarak çok mutlu bir duygu içerisinde çalışmalarımızı tamamlamanın ve inşallah bundan sonra da daha bir daha geri bırakmamak üzere İlkadım Belediyesi'ne kavuşmanın heyecanını birlikte yaşıyoruz.
Değerli hemşehrilerim, sürecin başında ilk adımın kimi istediğini, neyi istediğini iyi bir şekilde analiz ettik ve ilk adımın biz İhsan Kurnaz'ı istiyoruz dediğini hissettik ve bunu tespit ettik ve sizi İhsan Kurnaz'la buluşturmak üzere karar verdik. Ben her zaman şunu söylemişimdir. İlk adım demek Samsun demektir. İlk adımsız Samsun, ilk adımsız AK Parti belediyeciliği, Cumhur İttifakı belediyeciliğinin eksik kalacağını düşünmüşüzdür. Bugün o eksikliği tamamlamanın büyük mutluluğu içerisinde, bahtiyarlığı içerisindeyiz. Ve gerçekten ilk adım bizim sosyolojisi itibariyle, hemşehrileri itibariyle her zaman için başta Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı partilerimize büyük destek vermiş, bizim her yönüyle, bütün hemşeri gruplarımızla birbirimize bağlı olduğumuz bir büyük bir ilçemizdir, merkez ilçemizdir ve esasen Türkiye'deki yirmiyi aşkın ilden büyük, büyük bir ilçemizdir. Bu bakımdan bugün bizim için gerçekten özel ve mutlu bir gün. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum ama şunu da ifade etmek istiyorum. Değerli hemşehrilerim, Samsun olarak topyekün otuz bir Mart itibariyle Türkiye geneliyle birlikte değerlendirdiğimiz zaman sağ olun, var olun, çok güzel bir destekle bizler Samsun'da yerel seçimlerden Cumhur İttifakı olarak yine de başarıyla çıkmış olduk. Genel siyasi tabloya baktığımız zaman. Nitekim önceki gün ilçe başkanlarımız ve belediye başkanlarımızla yaptığımız toplantıda değerli İhsan Başkanım da toplantıda varken Cumhurbaşkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Halit Doğan'ı arayarak Samsun'da elde edilen neticeden dolayı bizlere teşekkür etti, sizlere teşekkür etti. Cumhurbaşkanımıza da selamlarını iletiyorum. Ayrıca yine Büyükşehir'de değerli belediye başkanımız Halit Doğan'a da yüksek seviyede verdiğiniz destekten dolayı bir kere daha teşekkür ediyorum. Dün itibariyle zaten Büyükşehir Belediye Başkanımız da görevine başladılar. İnşallah bundan sonra Samsun için çok güzel günler, çok güzel belediyecilik hizmetleri yerel ve merkezi hükümetle birlikte Samsun'un hamlelerini birlikte inşallah yerine getireceğiz. Çünkü Büyükşehir Belediyesi ilk adımsız olmazdı ve biz bugün Allah'ın izniyle o eksikliği tamamlamış olduk sizlerin sayesinde.
Ben bu duygularla değerli belediye başkanımız İhsan Kurnaz'ı bir kere daha canı gönülden tebrik ediyorum. Üstün hizmetler yapmasında, vazifesinde üstün başarılar göstermesinde Cenab-ı Allah'a bu mübarek gün itibariyle dua edeceğiz, destek olacağız. Zaten bugün göreve başlamanın da ne güzel bir gün olduğunu, Kadir Gecesi'nin içerisinde olduğu bir gün ve bir cuma gün göreve başlıyor. Allah yolunu açık etsin diyoruz inşallah. Ve diğer taraftan hakikaten bundan sonrası için de değerli hemşehrilerimizle biz daima bir ve beraber olacağız. Bu vesileyle diğer bütün belediye başkanlarımıza da canı gönülden tebrik ediyoruz. Yeni göreve seçilenleri tebrik ediyoruz. Evet, bazı belediyelerimiz e, elde edemedik netice. Onlara da önceki belediye başkanlarımıza, yeni seçilen diğer siyasi parti belediye başkanlarına da başarılar diliyoruz. Sonuç itibariyle e, hepimizin gayesi, gayreti, mücadelesi memlekete hizmet için bu bir hizmet yarışıdır. Bu hizmet yarışında diğer belediye başkanlarına da başarılar diliyorum. Ve son olarak da gerçekten biraz önce kendisinden görevi devraldığımız Necattin Demirtaş Başkanımıza da evet, her ne kadar bizlerin partileri ayrı olsa bile ben her zaman için şunu söylemişimdir. Arkadaşlarım şahittirler. Necattin Başkan'ın gerek kendi siyasi anlayışı gerekse sosyolojisi, siyaset içerisindeki bulunuşu itibariyle elbette ki bizden çok uzak bir e, arkadaşımız, başkanımız değildi. Kendisine bugüne kadar samimi olarak gösterdiği hizmetlerden bulunma, bulunduğu hizmetlerden dolayı kendisine de ayrıca hususen teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki hayatında sağlıklı, aile efradıyla birlikte sağlıklı ömürler diliyoruz kendisine. Bu vesileyle tekrar hepinizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Birkaç gün sonra inşallah birlikte yaşayacağımız, idrak edeceğimiz Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum. Aile efradınızla birlikte her birinize sağlıklı, uzun, nice ömürler diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
AK Parti İl Başkanımız Sayın Mehmet Köse Beyefendi'ye bu güzel konuşmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Cumhuriyetimizin ilk adımının atıldığı, ilklerin kenti ilk adımımızın değerli vatandaşlarının tercihleriyle bu makama layık görülen İlkadım Belediye Başkanımız Sayın İhsan Kurnaz Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Önce biraz sesim kısık, kampanya bitti, ses gitti. <laughs> Dolayısıyla evet. Yani yüz beş gün kampanya yaptık. Maalesef iki gün önce sesim gitti. Ee, bu nedenle önce özür diliyorum. Ama çok kısa, sesimden dolayı çok kısa bir konuşma yapmak durumundayım. Evet, çok değerli başkanımız, değerli AK Parti'mizin ilçe başkanı Ersin kardeşim, Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli başkanı, ilçe başkanı Yavuz kardeşim, Kavak İlçe Başkanımız Onur kardeşim, Ülkü Ocakları Başkanımız aramızda, İlkadım Kongre Başkanımız, evet, Milliyetçi Hareket Partisi, evet, Başkan Vekili Aykut kardeşim, Gökhan Başkanımı söyledim. Sesim de biraz müsait değil, kusuruma bakmayın değerli meclis üyesi arkadaşlarımız. Evet, herhalde iki üç güne açılır, yeniden gelir diyorum. Evet, çok değerli, siz değerli hemşehrilerim, değerli belediyemizin çalışanları, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ben siyasi yürüyüşe yaklaşık yirmi iki yıl önce başladım, yirmi iki yirmi üç yıl önce. Ocak iki bin ikide Gazi Kurucu Belediye Başkanı olarak AK Parti'mizde siyasete başladım. Tabii uzun seneler, on iki yıl boyunca hem Gazi'de hem İlkadım'da ilçe başkanlığı yaptıktan sonra yine sizin malumunuz üzere iki bin on dört yılında belediyemize hizmet etmek, ilçemize hizmet etmek üzere
Arkadaşlar, arkadaşlar.
ilçemize hizmet etmek üzere iki bin on dört yılında da aday adayı olmuştum aslında. Ama bu işler nasip kısmet meselesi. E, nasip bugüneymiş. Bugün siz değerli hemşehrilerimin, İlkadımlı hemşehrilerimin güveniyle, onların desteğiyle beş yıl boyunca İlkadım'a hizmet etmek bize nasip oldu. Ben değerli hemşehrilerime bu güvenden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii Necattin Başkanımız da tanımadığımız bir büyüğümüz değildi tabii ki, tanıdığımız, sevdiğimiz bir arkadaşımız, büyüğümüzdü. Ona da geçmiş beş yılda yaptığı hizmetlerden dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Tabii her gelen Tabii her gelen belediye başkanımız ekibiyle tabii ki ilçesine hizmet etmek için mücadele eder. Bunun için bu göreve talip olur ve beş yıl boyunca da elinden geleni yapar. Ben inanıyorum ki Necati Başkanımız da elinden gelenin en iyisini yapmaya gayret etmiştir. Yaptığı hizmetlerden dolayı tekrar kendisine yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah biz bugün itibarıyla yeni bir dönem, yeni bir sayfa açarak inşallah Büyükşehir Belediye'mizle tabii aynı partide olmanın, iktidar partisinin belediye başkanları olmasının avantajını da kullanarak İlkadım'da bugüne kadar aksayan, bugüne kadar ilk adımımızın alamadığı hizmetleri de içeren güzel hizmetler yapacağız. Allah nasip ederse. Tabii başta kentsel dönüşüm olmak üzere benim kampanyamın birinci gündemi, birinci maddesi kentsel dönüşümdü. İnşallah göreve başlar başlamaz Büyükşehir Başkanımızla da bir planlama dahilinde inşallah bu kentsel dönüşüme de başlayacağız. Tabii ilçemizde biz yaklaşık otuz dört tane proje açıklamıştık. Tabii açıkladığımız projelerin dışında da güzel projeler yapacağız. Ama önce milletimize vaat ettiğimiz, siz değerli hemşehrilerimize, İlkadımlı hemşehrilerimize vaat ettiğimiz projeleri de Allah nasip ederse bir bir yapacağız. Yani biz milletin kaynağını kullanacağız. Öyle değil mi yani? Bu milletin parasını kullanacağız. Bu milletin kaynağını, bu milletin parasını inşallah en iyi şekilde millete dokunacak, insanımıza dokunacak hizmetler yaparken, yaparak bunun karşılığını vereceğiz. İşte başkanım biraz önce bahsetti. Önceki günde değil başkanım toplantımız. Cumhurbaşkanımız toplantımızda bizimle de Halit Başkanımız vasıtasıyla görüştü. Onların da talimatı kesinlikle İlkadım'da hizmetlerinizi en hızlı bir şekilde vatandaşa dokunacak, vatandaşa ayağına kadar, kapısına kadar gidecek hizmetleri hızlı bir şekilde götürmenizi, bu çalışmayı yapmanızı sizden bekliyorum dedi. Biz de bu talimatla inşallah tabii Cumhur İttifakımızın, AK Parti'mizin belediyecilik bir vizyonu var. Bugüne kadar şehirlerimiz gerçekten çok mesafe kat etti. Çok güzel hizmetler aldı. İnşallah bu önümüzdeki dönemde de biz yani büyük gayret sarf ederek, çok çalışarak arkadaşlarımızla, meclis grubumuzla, belediyedeki işçi kardeşlerimizle, memur kardeşlerimizle, Belediyedeki idareci kardeşlerimizle hep birlikte omuz omuza vererek inşallah ilk adımımızı yeniden ayağa kaldıracağız diyorum. Ben tekrar burada bizi yalnız bırakmadınız, bizimle birlikte oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kadir geceniz mübarek olsun. Bugün, bugün günlerden aynı zamanda Cuma, mübarek bir gün. Hem Cuma'nızı tebrik ediyorum, Kadir gecemizi tebrik ediyorum. İnşallah birkaç gün sonra Ramazan bayramını da icra edeceğiz. Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İlkadım Belediye Başkanımız Sayın İhsan Kurnaz Beyefendi'ye bu güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kuruluşundan bugüne İlkadım'a hizmet etmiş olan belediye başkanlarımız Sayın Ahmet Okucu, Okuyucu'ya, Sayın Necmi Akkoyunlu'ya, Sayın Necattin Demirtaş'a, bugün burada programımızı yaptığımız bu güzel eseri hizmet binamızı İlkadım'a kazandıran Sayın Erdoğan Tok'a huzurlarınızda şükranlarımızı sunuyoruz. Bu vesileyle yine burada saymadığımız ancak isimleri var olan Gazi Belediye Başkanları Sayın Vedat Yılmaz'a, Sayın Nihat Batur'a, Sayın Süleyman Kaldırım'a, Sayın Ahmet Çavuş'a, Sayın Mustafa Yılmaz Beyefendi'ye de ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. Fiilen görevi bugün sona eren Sayın Necattin Demirtaş Başkanımıza bundan sonraki hayatında sağlıklı, huzurlu, uzun bir yaşam temenni ediyoruz. Bu vesileyle İlkadım halkının teveccühleriyle göreve seçilen İhsan Kurnaz Başkanımıza muvaffakiyetler diliyor. Rabbim yar ve yardımcısı olsun diyoruz. Çok kıymetli misafirlerimiz, elbette ki sizler şu anda başkanımı tebrik etmek için büyük bir heyecanla bekliyorsunuz.